Kurt geliyor, kurt geliyor. Au.
Ben de vardım.
Keyfir hayırlı olsun.
Bir pazar gecesi uykusu gibi. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi.
Oğlum editi tersten yapmamış mı?
Ben anlamadım editten bir şey.
Kız gelmiş diyor ki benim gidişime üzülürsün.
Yok abi doğru yapmış. Tamam. O sana diyor kimler kimler gitti diyor.
Ha. Anladım anladım.
Ah lan dayı. Dayımı özledim ya. Nerede acaba?
Bir arkadaşın yanında.
Şu altta gözüme bir şort takıldı abi.
Yaptın ha, en iyisini yaptın. O zaman al sana bir şarkı.
Bu çok iyi be.
Mert gene.
Batuhan'ı. Oh oh.
Ya Allah.
Oh oh.
Gözlere bak.
Ama.
Gözleri çok iyi.
Wow. Oh oh. Aslında bak hiçbir şey söylemiyorum ama anlayan anlıyor, anladın mı? Öyle bir şarkı yani. Haydi oyun başlıyordu Batuhan. Seni bekliyorduk lobide her an. Ankara'ya gelirsem çok fena olur lan. Gel şu lobiye gir artık, tıkla start lan. Oynayalım seninle beraber oyunları. Bekliyor burada kaç bin kişi insan. Bak geliyorum yine. Hazır mısın Batuhan? <laughs> Oh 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 oh. Oh, oh, oh.
Dava açacağım sana abi.
Oh, oh.
Dava açacağım diyor ben.
Kılları kesme dedim sana aslında Batuhan. Seviyordum ben onları, sakın yapma bir daha. Gidelim seninle bir gün bir epilasyona. Ben ödeyeceğim bütün paranı da korkma. Duygularımı anlatamıyorum sana. Gel burada beraber oturalım konuşmakta. Şimdi geliyorum yanına Ankara'ya. Biletini aldım kestim çoktan. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sik yine. Batuhan'ı sik yine. Batuhan'ı
seviyorum.
Batuhan'ı seviyorum yine. Batuhan'ı
seviyorum.
Batuhan'ı Yine.
Batuhan'ı seviyorum.
Oyuna girdik tekrar tükendik.
Doğaçlama.
Beni kızdırdın bak kıllı sendesin. Ankara'ya gelirsem keserim o çükünü götünü. Sikerim senin Batuhan. Çok pardon Batuhan'ı seviyorum yine. Batuhan'ı seviyorum. Seviyorum seviyorum. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine.
Oğlum adamı üç dakika Batuhan'ı sikiyorum yine diye şarkı söylemişim ya. üç dakika. üç dakika.
Sikmiş olabilir misin onu düşündüm ya.
Gerçekten siksem bu kadar sürmez kanka, öyle söyleyeyim. üç dakika da yani az bir süre değil. Bu ne?
Neymiş bu?
Hmm.
Oğlum saçma sapan niye paylaştın öyle şeyler?
Güzel geçişti.
Yağmur ve Nesrin bak bu sarar. Aa Nesrin oyunda. En iyi R P'de Nesrin Diş'te Nesrin bir iki bir.
bir bir.
bir.
iki iki.
iki iki. üç iki.
<laughs>
Hiç beklemiyorum lan. Ah lan.
Çok iyi.
Büyük kapışma sizce kim alır? <laughs> Mental güçlü Alp.
Bu olay güzelmiş.
Uzunlukta dayı. Bedava R P dayı.
Aha dayı.
iki bir. Dalga geçme Alp iki iki. Zorbalık Alp üç iki. Olaylardan sıyrılma üç üç. Kazanan Mami amına koyayım. <laughs> Kartiguan.
Nereden nereye bakalım.
Bana bir geldiler, gayipten düşünceler. Yok artık işte neler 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 neler. İlacım sen de bilirsin, sen de olsan delirirsin. Bana bir gel.
Hata!
Hata!
Yaz Nuri hata!
And turn.
Yaz Nuri. Ah! Tövbe yarabbi ya.
Sen dursan da yürür bu kafile. Beni yanlış anlama, şikayetim yok ama ben aşkı böyle bildim. Gel verem ol yanıma.
Batu gelsene amına koyayım artık.
Sen dur.
Şarkılar da özenle.
Abi TikTok için bu tarz şeyler çekelim mi artık?
Tarihte çekilen ilk TikTok.
Evet.
Kaç senesi ya? Çok değişiksin.
iki bin on dokuz.
Insta story
iki bin on dokuz.
Bayağı zayıf.
Yok TikTok, TikTok değil de. Burası bizim ofisin bahçesiydi amına koyayım. Buraya ne hayallerim vardı ya. Harbiden hayallerimi toprağa vermişim yani harbiden de.
İ G T V'de bu.
Sabitlenmişti evet. Güzel olmuş. Güzel yapmışsın dostum. Helal olsun. Harbiden uğraşmışsın. Şöyle chat'e atayım. Takip etmek ilgilenenler, takip etmek isteyenler şuradan.
Banner'a bak. Mamile'yi bu eksik.
İzlersen çok sevinirim.
Bir topluluğa bassana abi abi.
Çok anlamlı. üç T L göndermiş. dört yüz dört not found. Your. Şöyle yapalım bakalım.
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.